İstifade etsinler diye her zaman söylüyorum. Abdülkadir Geylani öldü mübarek. Eğer diyor Cuma'nın ne olduğunu bilseydiniz serzenişte bulunurdunuz diyor. Allah'ım neden her gün Cuma eylemedin diye. Kıymetini bilemiyoruz. Takdir edemiyoruz. Allah bizler günahlarımızı bağışlasın. Kıymetini takdir edenden eylesin inşallah.
Amin.
Biz gerçek manada Cuma'nın kıymetini bilenden eylesin inşallah.
Amin.
Cumalar çok büyük değer ifade ediyor. Eğer diyor Hristiyanlar Cuma'nın ne olduğunu bilselerdi pazarı seçmezlerdi diyor. Eğer Yahudiler Cuma'nın ne olduğunu bilselerdi cumartesi seçmezlerdi diyor. O da Allah'tan. Bu gelişi güzel bir seçim değil. Cuma'yı Allah Müslümanlara ayırmış. Hikmet icabı. Cuma'daki hikmetler, Cuma'daki esbab-ı mucibe saymakla bitmez. İnşallah o Cuma'yı değerlendirenlerden olalım inşallah.
Amin.
Ve tabii kurban geliyor inşallah. Bugün Zilhicce bir. İçinizde oruçlu olanlar vardır inşallah. Biz pek icabet edemiyoruz. Sağlık sorunlarımız var. Kurbanlarımız inşallah Teala. Bugün kurbanın müjdecisi. Zilhicce bir. Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi artık Hüccac Müslümin Mekke'de, Medine'de içtima halinde. Gözün önünden hiç gitmiyor. Onlar şimdi Zilhicce'yi yaşıyorlar. Biz burada bir haber. Bereket, bazı uyarıcılar gelmiş de bize Zilhicce'nin ne olduğunu anlatmışlar. Zilhicce orucu biliyorsunuz. Dokuz gün, onuncu gün bayram. Bugün bir dedi başladı. Allah'ın izniyle inşallah. Çok yıllar kutlayalım inşallah. Daha mutlu, daha bahtiyar, daha sağlıklı, daha imanlı, ihlaslı olalım inşallah. Bu bayramlar gelip geçiyor. Nasrettin Hoca öyle demiş, mizahi tarafı. Ben gidersem gelmem demiş. Bu bayramdan az geli geçer demiş. Biz de tabii bizim gibi gelenler geçenler olmuş tabii, milyarlar, trilyonlar, ne kadar Allah'ın sayısını Allah biliyor. Ama geçmek var, geçirmek var. Bile bile geçirmek var. Bile bile şuuruna vara vara, idrakine ere ere geçirmek var. O bayramlar, o kurbanlar boşuna ihdas olunmamış. Biliyorsunuz bu bir mali ibadettir. Kurban bir mali ibadettir. Hac hem mali hem bedeni ibadettir. Zekat da Mali ibadettir. Şartları koymuş Allah. Şimdi bazen bizi müracaat edenler oluyorlar da gerek telefonla, gerek şifayı olanlar, gerek şifayı olarak da biz kim oluyoruz zaten? Bizim ilmimiz ne, halimiz ne? Yani hani kendisi muhtaç himmette de, kaldı ki gayri himmet ede, bizimki onun gibi. Görev verilmiş, işte o görevin yarım yamalak ifası içindeyiz. İnşallah Allah tam sayı verir inşallah. Şimdi kardeşlerimizden şunu dile, diliyorum. Hadis var hakkında, ayet var hakkında. Hal vakti yerinde olup da diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kurban kesmeyen, kurbanı keyfi terk eden bizim meclisimize yanaşmasın diyor. Bakın hali vakti yerinde olup da. Çünkü şarta bağlı kurban. Aleykümselam. Hal vakti yerinde olup da kurban kesmeyen, kurban kesmeyi terk eden, kurbanı dışlayan bizim mescidimize sokulmasın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman biz hal pür melale düşüyoruz. Farkında değiliz. Onun meclisine sokulmamak ne demek ya? Resulullah'ın dışladığı insan demek. Şefaat etmeyecek olduğu insan demek. Onun şefaati yok ise kainatın ne değeri var ya? Onun şefaati bahis konusu olmayacaksa, onun imzası ile cennetler, cehennemler vuku bulunuyor. Allah onu selahiyet veriyor çünkü. Tasarruf veriyor çünkü. Allah onu mükellef kılıyor çünkü. Onun şefaati olmazsa, onun rızası olmazsa Allah'ın rızası olmaz. Zaten ayetlerde var. Beni saymak istiyorsanız peygamberi sayınız diyor. Peygambere itaat ediniz diyor. Onun dediklerinden dışarı çıkmayınız diyor. Binaenaleyh bazı kardeşlerimiz var. Bize bazı sorular soruyorlar. Bakınız, biz Allah'tan daha şefkatli değiliz kardeşim. Yine sabahleyin ne zaman bir şeyde duanın için söyleyiverdim. Ya. Benim merhametim var diyor adam. Ben de kurban kesmem. Vay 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 vay. Sen hiç Allah'ı tanımamışsın ya. Sen hiç Allah'la alışverişin olmamış senin ya. Bir Allah dememişsin sen. Allah'ın ne olduğunu bilmiyorsun. Ya senin şefkatin, merhametin, senin hamiyetin Allah'tan daha mı ileri ya? Neresine? Nesine acıyorsun ya?
İşte orada o mübarek, o şair bunu dile getirmiş. Aklen bunu kaçıncı defa söylüyorum. Gözüm var, aklım var, fikrim var deme. Hepsini sil, öldür. Eğer senin göl dediğine o çöl diyorsa çöldür. Onun dediğinin üstünde dedik mi olur ya? Sen akıl soğan mı oldu? Vicdan olan kessin, şefkati olan kesmesin. Efendim acıyan, acıma hissi olan bundan sarf nazar etsin. Ne münasebet, bir çuval dolusu, bir çuval dolusu altın tasadduk edeceksin. Vallahi de billahi de onun ömrüne, onun emrine muhalefet olsun diye yapıyorsan bunu, zerre miktar sana ecir sağlamaz. Hiçbir şey elde edemezsin. Çünkü onun emrine muhalefet olsun diye yapıyorsun. Haşa sümme haşa. Biz onun emrini yerine getiriyor olmanın, getirmenin çarelerini arıyoruz. Onun emri neyse haktır. Amenna ve saddakna. Sen kim oluyorsun ya? İşte orada bir yerinde daha söylüyor. Ee, bazen ben kafam karışıyor benim de. Gözünü yum. Kalbine yokluğa üf üfür. Kalbine devamlı yokluğa üfür. Kendinden geçmek iman, iman, kendinde olmak küfür. Kendin gel ya diyorlar. Ya, o kendinde olmak burada. Şairin ifade ettiği şey, çünkü imanlı bir insan bunu yazan Necip Fazıl Kısakürek ya. Kendinde olmak burada ben demek. En iyisini ben bilirim demek. En iyisini ben yaparım demek. Allah'a aklı ermez demek yani. Haşa sümme haşa. Haşa sümme haşa. Sen kimsin ya? Bakınız, yokluğa üfür diyor. Yani kendinde olmak, kendinden geçmek iman, kendinde olmak küfür. Biz diyor kendin gel diyoruz. O bizim uyarıcı manada söylediğimiz bir sözdür. Bir ikazdır. Kendi gelme, imana gel demek, Kur'an'a gel demek, ibadete gel demek, doğruya gel demek, adalete gel demek, hakka gel demek, Kur'an'a gel demek. Bizim demek istediğim bu. Ama onun demek istediği bu. Kendinde olmak dediği şey, benim dediği, benim diyen, ben diyen, ben diye diye bu dünyayı veda eder. Allah korusun. Öyle şey.